Bir ürünün 10 yıl boyunca satışlarının artması tüketici açısından gerçekten yenilikçi bir durum olduğunu düşünüyorum. Kalite iyileştirme çabaları devam ediyordu. Ancak ip kenarının konsepti 10 yıl önce sattığımız üründen çok fazla farklılık göstermedi. O zaman ürünün kendisi ortak firma ve Atomy'nin oldukça iyi tasarlanmış bir ürünü olarak değerlendirilebilir.
Atomy'nin altın diş fırçası hijyenik olarak son derece mükemmel bir ürün olup şık bir tasarım ve işlevsellik sunmaktadır.
Elmas kesim tasarımını benimseyen diş fırçası sapı, estetik mükemmelliği ile birlikte mükemmel kullanım performansına sahiptir.
Elde tutulduğunda oldukça iyi bir kavrama hissi veriyor ve şeffaf malzemeye uygun olarak bu elmas kesim, Atomy Genel Müdürü ve Ar-Ge ekibimiz tarafından birlikte araştırılarak geliştirilmiş bir üründür.
Bebek biberonu malzemesinden yapıldığı için hijyenik bir malzeme kullanılarak üretilmiştir. Bu nedenle mantar gibi şeylerin nüfuz etmesi mümkün değildir. Üyelerimizin endişe etmeden rahatça kullanmalarını isteriz.
Ayrıca %99.9 saflıkta saf altın kullanılarak üretilen diş fırçası kılları AIFA antibakteriyel testleri ile antibakteriyel performansı kanıtlanmıştır. Ayrıca yurt dışındaki üyelerimizin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yakın zamanda Ekim 2020'de KMF Halali sertifikasını aldık. İlmi Halali sertifikasyon tedavini Şubat 2022'de tamamladım.
530 gün geçmesine rağmen ağıza girmeyen halalin sertifikası gibi belgeleri de aldık. Bu, yurt dışında sevilen ürünlerimizi daha fazla sevilir hale getirmek için yapılan bir çaba olarak değerlendirilebilir.
Aslında halal sertifikası alma sürecinde birçok zorluk yaşandı.
Bu durumda neredeyse EPM'nin ilk kez denediği bir durumdu. Bu yüzden Duotech ve EPM'nin ilk kez denediği bir his vardı ve olmayan bir yolu açmak zorundaydık. Olmayan bir yolu açmak zorundaydık ve bu nedenle bu standartları yeniden belirleyip oluşturmak gerekiyordu. Bu yüzden Duotech gerçekten çok çaba sarf etti.
Bunun sayesinde Müslüman üyelerin de ürünlerimize güvenip satın alabileceklerini düşünüyorum ve bu beni mutlu ediyor.
Atomy'nin hızlı satış artışına paralel olarak sürekli tesis yatırımları gerçekleştirdik. 2019'dan itibaren ek tesis yatırımları yapmamız gereken süreçte Atomy'nin çevre dostu politikalarına uygun olarak çevre dostu ambalaj yenilemesi de dahil olmak üzere bir sistem geliştirdik.
Tam geri dönüşüm için kağıt malzemeye plastik vinil kaplama veya ses kaydı sonrası işlem yapılmaması üzerine odaklandık.
Şu anda plastikleri sıfıra indirdik ve daha önce geri dönüşüm sırasında plastik ve kağıdı ayırarak atma gibi bir zorluk vardı. Ancak şimdi %100 geri dönüştürülebilir olduğu için bu konuda en iyi geri bildirimleri alıyoruz.